Merhaba. Yaklaşık üç yıldır süren tedavimin ardından iki hafta önce böbrek nakli oldum. üç gün önce de taburcu oldum. Şu an enfeksiyon riskine karşı evde izole vaziyetteyim ve bu durum birkaç ay boyunca devam etmek zorunda. Ben öncelikle tedavimin, daha önceki tedavimin devam ettiği Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki ve böbrek naklimin gerçekleştiği Beylikdüzü Medikana Hastanesi'ndeki bütün doktorlarımıza, hemşirelerimize ve diğer personel arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten özveriyle ilgilendiler bütün süreç boyunca. Aynı zamanda tabii ki sizlere, yani yaşadığım her anda yanımda oldunuz, her yerde yanımda oldunuz. Daha önce de söylemiştim, ben sizlerin sayesinde hiç tanımadığım insanların, ki birçoğunuzla tanışmadık, telefonda bile konuşmadık, belki de hiç yazışmadık. Ee, hiç tanımadığım insanların dualarında, selamlarında, yorumlarında olmanın mutluluğunu yaşadım. Bu yüzden gerçekten sizlere de sonsuz teşekkürler. Dediğim gibi birkaç ay boyunca evde olmak zorundayım. Ee, ve bildiğiniz üzere düşünmek için bol bol zamanımın olduğu bir yerdeydim. Orada çok güzel projeler geliştirdim. Ee, iyilik ve güzellik adına, hayvanlar adına, insanlar adına, doğa adına, ee, sizleri şaşırtacak, mutlu edeceğine inandığım projeler geliştirdim. Bu projelerimizi YouTube kanalımız üstünden gerçekleştireceğiz. Yani YouTube kanalı bizim için bir amaç değil, araç. Dolayısıyla YouTube kanalımızı aktif kılabilmek adına, çünkü uzun zamandır video yüklememiştik. YouTube algoritması gereği de geri plandayız şu anda. Yeniden aktif kılmak adına biliyorsunuz eski videoları yüklemeye çalışıyorum. Ancak şunu sormak istiyorum sizlere. Cevabınızı yorum olarak paylaşırsanız sevinirim. Eski videoları paylaşmaya devam mı edelim, yoksa bu şekilde evde bulunduğum süre içerisinde yeni videolar mı paylaşalım? Tabii yeni videolar ne olabilir? İşte bu süreçte yani benim için tamamen yeni olan bir hayatta hayvanlarla alakalı, doğayla alakalı, işte köy hayatıyla alakalı yaşadığım ilginç olaylar, sizlere yardımcı olabilecek şeyler, ne bileyim yaşadığım zorluklar, sıkıntılar, bunlarla alakalı videolar mı paylaşayım ya da kendi hayatımla alakalı ilginç olaylar, ki hayatımın tamamı ilginç. Bunlarla ilgili videolar mı paylaşalım, yoksa eski videoları paylaşmaya devam edip kanalı aktif kılmaya mı çalışalım? Bununla ilgili yorum yazarsanız gerçekten sevinirim. Bununla birlikte geçmiş videoları, bu konularla alakalı paylaştığım geçmiş videoları görmeyen arkadaşlarımızdan genelde aynı sorular geliyor. Mesela hayvanlarla alakalı sorular geliyor. Bununla ilgili video paylaştım. Tekrar tekrar anlatmak canımı yakıyor. Dolayısıyla lütfen bunu merak eden arkadaşlar birkaç hafta önceki bu konuyla alakalı paylaştığım videoyu izleyebilirler. Yaşadığım süreçle alakalı zaten bir video paylaşmıştım. Detaylıca anlattım. Mahkeme kararlarını, mahkeme isimleri, emniyet yazılarını, yine emniyet bilgileri, işte savcılık yazılarını, yine kurum bilgileri, sayı ve sıra numaraları, tarih bilgileri açık olacak şekilde paylaştım. Onların üstüne artık ne benim ne başkasının söz, söz, yani söz söyleme şansı yoktur herhalde. Dileyen buyursun araştırsın. Ee, orada detaylı bir şekilde en azından kimlik bilgilerini de açık vaziyette, kurum bilgileri de açık vaziyette her şey görülüyor. Onun üstüne artık benim bir şey söyleme gereğim yok. Gerekli suç duyurularını yaptık. Bu işlemler de zaten devam ediyor. Onlarla alakalı sizlere kararlar çıktıkça paylaşımları yapacağım. Ee, bunun haricinde dediğim gibi sizleri gerçekten şaşırtacağına ve mutlu edeceğine inandığım projelerim var. Önümüzdeki günlerde bunları teker teker paylaşmaya çalışacağım. Birkaç aylık bir sürecin ardından Muğla'ya döneceğim.
E, fakat şunu da belirtmem gerekli. Maalesef e, geçirmiş olduğum ameliyat sebebiyle en az bir altı ay boyunca hayvanlarla temasım yasak. Bu benim için oldukça zor. Çünkü geçtiğimiz günlerde Muğla'ya gittiğim zaman ev bana çok boş geldi. Ev aynı ev, arsa aynı arsa. Tamam, yıpranmış, solmuş, onlar kolay bir şekilde düzeltilir ama bana çok boş geldi. Çünkü hayvan yok etrafımda. Yani koşup oynayan köpeklerimiz, kedilerimiz, keçilerimiz yok. Bana gerçekten çok boş geldi. Orayı güzel kılan şey sadece doğal güzelliği değildi. Orada bence orayı güzel kılan en güzel şey hayvanlardı. Onların mutluluk içinde koşturmasıydı. Ee, onlardan uzak, orada çok yavan bir hayat olacak gerçekten. Ama sağlığım açısından bu gerekli. Ee, maalesef fazla efor sarf edebileceğim şeylerle uğraşamayacağım. Orada yanımda bir yardımcı olacak bu yüzden. Ee, işin açıkçası en az bir altı ay boyunca dinlenme sürecinde olmam gerekiyor. İzole bir vaziyette dinlenme sürecinde olmam gerekiyor. Yine elimden geldiğince sonraki altı ay için en azından hazırlıklar yapıp e, projelerimizi gerçekleştirmeye çalışacağım. Özellikle şu yeni videomu yoksa eski videoları paylaşalım mı konusunda yorumunuzu yazarsanız gerçekten sevinirim. Tekrar teşekkürler. Her zaman yanımda oldunuz. Bundan sonra da hep birlikte güzel şeyler yapmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.